Bugün sizlere implant tedavisi sonrası ağız bakımından bahsedeceğim. Artık biliniyor ki implantlar kısmi ya da tam dişsizlik durumunun vazgeçilmez unsurlarından biri olmuş durumda. İmplantların ağız içinde doğru bir şekilde yerleştirilmesi önemli olduğu kadar bakımlarının da doğru bir şekilde yapılması oldukça önemli. Unutulmamalıdır ki kısmi ya da tam dişsizliğin sebeplerinden biri de belki de ağız bakım alışkanlıklarının yeterli olmamasıdır. Bundan dolayı tedavinin daha başında hastalarımızın ağız hijyeni alışkanlıklarının ve ağız bakım alışkanlıklarının, davranışlarının iyileştirilmesi tedavinin başarılı olmasının en önemli unsurlarından biridir. İmplant tedavisi sonrası bakım rutini geliştirilirken güvenli ve etkili olmak kaydıyla farklı teknikler önerilebilir. Öneriler yapılan implantın boyutuna, tipine, üzerine gelecek dişin tipine ve boyutuna, ağızdaki yerine göre değişiklik gösterecektir. Tek bir hijyen cihazının tüm durumlarda kullanılması söz konusu olamaz. Hastaya ve duruma göre bakım alışkanlıkları değişecektir. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.